Hancı'nın bohçasını bizler neden yaptığımızı, gerekçelerini daha evvel sizlere aktarmıştık. Mutlaka her kıssadan hissenin bir hissedarı vardır. Tasavvuf, insan hayatının içinde olması gereken en elzemli yerlerdendir. Tasavvuf, ruhu masivadan arındırma, İslami değerlerle donatma yolu. Ali Haydar Efendi Hazretleri, Nakşibendi tarikatının liderlerinden. Tarikatlar da bu faaliyetleri, İslami değerleri yerine getirme için oluşturulmuş irfan ocaklarıdır. Mutlaka bu irfan ocaklarına eğer bağlı değilsek bağlanmayı, dünya değerleri içinde nefsimizin veya da şeytanın yanlışlarına düşmemek için mutlaka böylesine irfan ocaklarına bağlanıp Ali Haydar Efendi Hazretleri gibi mübarek insanların yolunda seyretmek lazım. Hani bir evvelki bohçamızın tanıtım fragmanında söylemiştik. Alimler Allah'ın veli kulları, arabanızda giderken tabelaları takip edersiniz. Eğer tabelaları kaçırdığınız zaman o istikametten, o yoldan çıkar, sapar ve düşersiniz. Kaza yaparsınız, yaşar veya ölürsünüz. İşte Ali Haydar Efendi gibi bu tarikatın liderleri, bu irfan ocaklarında insanlara sohbetler eşliğinde faydalı bilgiler aktarılıyor. Rotamızı şeytanın ve nefsimizin tuzağına düşmeden ilerleyebilmek için mutlaka alimlerin sohbetlerinde bulunmamız gerekiyor. Şu an zaten insanların gaflet içinde yaşamaları,